Banyo tadilatımızda birinci gün. Aynı anda banyoya da başladık. Siz siz olun. Aynı anda banyoya başlamayın mutfakla beraber. Her yer birbirine girdi. İnşallah güzel sonuçlarla sizlerle paylaşacağım. Tadilatta ikinci gün. Kalebudur üstü yapıştırıcılar uygulandı. Yarın devam edeceğiz. Restorasyonumuzda üçüncü gün. Ustamız Fişek. Restorasyonda dördüncü gün arkadaşlar. Banyomuz, fayanslar bitti. Cam kenarları bitti. Derzlerimiz atılacak. Evet arkadaşlar, restorasyonda beşinci gün derzlerimiz atıldı. Banyomuz bitti sayılır artık. Fayans döşemelerimiz bitti. Derzlerimiz atıldı.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.